Herkese merhaba. Bugün sizinle şekerli elma yapacağız. Candy Apple. Galiba siz elmalı şeker diyorsunuz. Niye elmalı şeker diyorsunuz bilmiyorum da neyse. Size gereken malzemelerimizi göstereyim. Elmalarımız var. Bir tane termometremiz var. Bunsuz yapmayı da söylerim ben size. Ama bu termometre lazım. Çünkü belli bir derece gerekiyor. Bir tane tarçın çubuğum var. İster kullanın tarçını, ister kullanmayın. Toz tarçın da kullanırsınız. Anlatırım hepsini. Şekerimiz var. Burada akça ağacı şurubum var benim. Bir de gıda boyam. İsterseniz toz, böyle toz gıda boyası kullanabilirsiniz. İster varsa veya böyle şeyleri kullanabilirsiniz. Sıvı olanları. Bunlar sıvı. Ben kırmızı kullanacağım. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Elinizde yeşil varsa yeşil kullanın. Sıkıntı yok. Şimdi burada ilk yapacağımız işlem, bir tane altı ağır olan şeylerden alıyoruz. Tencere. Aa, bunun içine akça ağacı şurubumu ekliyorum. Bunsuz da yapabilirsiniz. Bunu bundan yoksa elinizde aa, şey kullanabilirsiniz. Bir parça bal kullanabilirsiniz. Daha tatlı olsun diye. Bazıları bunsuz yapıyor. Yerine sirke kullanıyor. Buna girmediniz veya bal girmediniz. İçine iki yemek kaşığı sirkeyle de yapabilirsiniz. Beyaz sirke. Bu ama güzel bir tat veriyor. Akça ağacı şurubumu ekledim. Bunun içine suyumu ilave ediyorum. Ölçülerini yazarım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey, bunu şimdikten karıştırın böyle. Tamam mı arkadaşlar? Öyle bir karıştıralım. Şekerimizi koyduktan sonra bir daha bunu karıştırmayacağız. Bu kendiliğinden böyle yirmi yirmi beş dakika kaynayacak. Ve buna çok dikkat edin şeyine. Çünkü çok sıcak olacak. Yanarsınız. Şekerimizi ilave edelim. Şimdi benim burada termometrem var. Burada bizim ulaşmaya gerektiğimiz derece yüz elli ile yüz elli beş derece arası. yüz elli ile yüz elli beş derece arası yaptığınızda şekerinin dışı sert olur, böyle çıtır olur. On atıyorum, aa, burada derecelerin hatta şeyleri var. Size Buradan bilmiyorum görebilecek misiniz de. Burada hepsinin ölçüleri var. Mesela ben size okuyayım. Karamel yapacağınızda karamelli elma yüz elli sekiz ile yüz yetmiş derece olur. Yumuşak isterseniz bunun içine yüz otuz iki ile yüz kırk üç derece olması gerekiyor. Yani bunların hepsi değişiyor. Bizim yapacağımız bugün sert. Onun için yüz elli ile yüz elli beş derece arasında olacak. Şimdi bunu karıştırmıyoruz. Derecemizi koyalım içine. Bunu ateşimize alalım buraya. Orta, a, orta düşük ateşte bunu yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kaynatacağız. Kaynarken karıştırmayın. Hiçbir şey yapmayın. Kaynat, karıştırırsanız kıvamı tutmaz. Bunun içine ben şimdi gıda boyamı ekliyorum. Dediğim gibi mavi varsa mavi kullanın, yeşil, turuncu, ne renk kullanırsanız kullanın. Yani istediğiniz rengi kullanın. He, mavi kullanıp da kırmızı şey olacağını zannetmeyin. Bazıları demesin sonra niye benimkisi şey oldu diye. Buradan atıyorum ben bunun içine yarım çay kaşığı kadar birkaç damla böyle boya gıdası ekledim. Bu kaynarken karışacak kendisi. Tarçın çubuğumuzu bunun hazırlanış, hazırlanmadan atıyorum beş dakika önce koyacağım. Toz tarçın da kullanabilirsiniz. Farkını söyleyeyim. Toz tarçın kullandığında içi biraz bulanık görünebilir. Tarçın çünkü o zaman içinde görünüyor elma, o elma şeyinin. Bunu koyup çıkartabiliriz. Ben çubuk kullanacağımda da yaptığım şey şurada. Aa, burada bu. Bunun üzerine böyle hafiften şey yapıyorum. Çünkü çubuklar bazen fazla tezgahta duruyor. Neyse işte baharatçıda. Biraz kokusu şey oluyor. Böyle yaparsanız bunun aroması güzel şey olur. Bu hazırda dursun dediğim gibi. Bunu daha sonra ekleyeceğiz. O kaynaya dursun. Şimdi burada önemli bir şey söyleyeceğim size. Benim elmalarım burada şimdi. Tamam mı? Bu elmaları ben bir süre bir, bir saat kadar sirkeli suyun içinde beklettim. Sonra çıkardım. Çıkardıktan sonra bunları parlattım. İki tane şöyle havlu alıyoruz. Şöyle göstereyim size, farkını göstereyim. Şimdi bunu yapmamıştım. Bunu sudan çıkardım.
Şimdi bu elmaların üzerinde aa, İngilizce wax deriz biz buna. Aa, cila böyle bir, bir tabaka şey olur. Onu çıkarmamız lazım. Bunu çıkarmanın birkaç yöntemi var. Birisi suyu kaynatıyorsunuz. Kaynar suyun içine biraz sirke koyuyorsunuz. Elmayı on saniye içine atıyorsunuz, çıkartıyorsunuz, siliyorsunuz. Ondan sonra buzlu suya koyuyorsunuz. Ondan sonra onu bir gün bekletiyorlar falan filan. Ben o işe hiç girmek istemedim. He, çubuk da lazım bu arada. Şimdi size bu elmaların farkını göstereyim. Bunu henüz silmedim, bunu sildim. Şimdi gördüğünüz gibi bu elma parlıyor. Temiz olanı. Bu henüz şey olmamış, temizlenmemiş. Şimdi bu elmayı şeyimize batırırsak, daha sonra karışımımız hazır olunca bunu içine batırırsak bunun üzerine yapışmaz. Bunu o yüzden alıyoruz. İki tane peçete aldım ben. Peçete diyorum, havlu. Birisi ilk sudan çıkartınca kuruluyorum ilk önce. Daha sonra ha bu biraz şey, gördüğünüz gibi bu elma şu an parlamıyor. Hiç böyle parlaklık falan yok bunda, bakın. Işığı görmüyorsunuz bile. Şimdi bunu böyle güzelce ne? Hani eskiden ayakkabı parlatırlardı ya. Bunu böyle güzelce ne? Hızlı şekilde, hani böyle böyle olmuyor maalesef. Bunu böyle. Şimdi ben size bu elmanın da göstereceğim nasıl oldu ötekilerine göre. Hani demin parlamıyordu. Güzelce her yerini böyle parlatın. Bakın şimdi nasıl oldu. Yani henüz daha tam şey yapmadım ama size bir hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bu da parlamaya başladı onun gibi. Biraz daha silerseniz parlar. Üzerindeki o cila şeyi gider. Yapmanız gereken de o. Yoksa dediğim gibi daha sonra bunu içine batırdığımızda şeker bunun üstüne yapışmaz. Bunları böyle hepsini alın, şey yapın. Yoksa sirkeli suyla yapın dediğim gibi ama onda bekleyeceksiniz. Bayağı bir bekleyeceksiniz. Elmayı sıcak suya koyuyorlar on saniye. Kaynar suda. Ondan sonra çıkartıyorsun, buzlu suya koyuyorsun. Elmanın geri soğuması lazım. İçi pişiyor yoksa. Yani bu benim yöntemim. Her zaman yaptığım yöntem ve her zaman süper oluyor böyle. Böylece elmanın şeyi batırıp çıkardığımızda daha güzel, parlak, renk, canlı bir rengi oluyor. Dediğim gibi bunu karıştırmıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz ona.
Bakın şimdi elmamız nasıl parlamaya başladı. Gördünüz? Böyle olması gerek. Zaten bunu yaptıktan sonra, yapınca elmanın kokusu da gelmeye başlıyor. Bir. Onun haricinde daha sonra siz bunu kullandığınız aa, havluyu şey yaparsanız, böyle elini sürerseniz elmadan çıkan o şeyi görürsünüz. Hissedersiniz. Şimdi ben bunu burada kaynatmaya bırakıyorum. Bu ara ne yapıyoruz? Bir de elmaların süper süper kuru olması lazım. Islak olmaz. Çubuklarımızı yerleştirelim. Ta dibine kadar değil. Şöyle çubuklar uzun olursa da ne yaparsınız? Şöyle bir makas veya bir şey alın. Yani çocuklar için. Atıyorum böyle bu bayağı bir uzun. Biraz daha kibar görmesi istiyorsanız altından biraz şey yaparız. Bunu da kesebilirsiniz. Şöyle güzel. Şu olur. Evet arkadaşlar, benim şeker karışımım bir on dakika kaynadı. Hazır değil. Size bunu derecesiz nasıl yapılacağını göstereyim. Bazılarının derecesi olmuyor. Şey. Tabi size önerim Trendyol'a veya hepsi burada girin. Aa, yemek dereceleri var, şeker derecesi diye girerseniz yirmi liraya filan, bunların tanesi yirmi lira mı ne, öyle bir şey. Dün baktım ben. Alabilirsiniz yani. Ve çok işinize yarar. Şimdi bunu nasıl kontrol ederiz? Bir bardak su alın, tamam mı? Bakın şimdi. on dakika kaynadı dersiniz, zannedersiniz ki hazır belki bu. Değil. Size göstereyim. Şu an benim derecem yüz yirmi ikide. Bir parça şu şey karışımınızdan alın. Bunu içine dökün. Kaşığınızı koyun, tamam mı? Bu donuyorsa, kıtır bir şeye geldiyse hazır. Ama bakın şimdi. Bu donmuyor. Hala böyle şey. Gördüğünüz gibi. Bu normalde hemen donması lazım bunun. Bakın daha yumuşak bu. Şimdi elmanızı bunun içine batırırsanız bütün bu şeker üstünden akar. Bunu böyle kontrol edersiniz. Birazdan bu hazır olunca ben size olması gerektiği gibisini gösteririm. Şu an dediğim gibi olmamış bu. Birazdan görüşürüz. Evet, geri geldim arkadaşlar. Şekerim yüz kırk dört derecede, neredeyse hazır. Şimdi ne yapıyorum ben bunun içine? Tarçın çubuğumu ilave ediyorum. Pişince ben bunu geri çıkartacağım. Böylece şey olmaz. İçi bulanık olmaz. yüz kırk yedi derecedeyim. Bir tane şey alın. Tepsi içine şey kağıdı koyun. Pişirme kağıdı. Biraz üzerine yağ sıkın.
Yapışmasın diye. Şu an yüz kırk dokuz derecedeyim. Şimdi ben size şunu göstereyim bir hemen. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi kıtır oldu. Bu şimdi hazır. Tam şimdi hazır. Ateşten kaldıralım. Çok dikkat edin. Çok sıcak olur. Bakın bunu gene yapalım sizinle. Başka bir kaşık alayım hemen. Bunun içine koyduğumuz şeker şimdi böyle kıtır. Soğumadı. Bunu böyle sesini duyuyorsunuz. Şimdi burada çabuk olmamız lazım. Elmalarımızı alıyoruz. Bunu biraz eğin. Hepimizi yaklaştıralım. Her yeri rezil etmeyelim. Bunu böyle batırın. Bir iki çevirin. Aksın. Buraya koyalım bir. Evet arkadaşlar, şekerli elmalarımız hazır. Böyle ne güzel. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların sesini de şey yapayım bakın. Şunu alalım. Hani hepsi böyle güzel. Sert olur. İlk başta ısırmak bunları zor ama sonra kendinizi çocuk gibi hissedersiniz. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Afiyet olsun.